Hiç bu şekilde hissettin mi? Tükenmiş, denemekten, beklemekten, inanmaktan yorgun. Dua ediyorsun ama Tanrı sanki suskun kalıyor. Çabalıyorsun ama kapılar hep kapalı. Ve belki bugün, sadece bugün değil belki de defalarca düşündün. Artık dayanamıyorum, vazgeçeceğim. Eğer bu cümle aklından geçtiyse bu mesaj senin için. Kendini kimsenin anlamadığı anlar olduysa, başını yastığa koyup gözyaşlarını sadece onun fark ettiği geceler yaşadıysan, yalnız olmadığını bil. Ve en önemlisi, Tanrı seni terk etmedi. Hayat bazen öyle sıkıştırır ki, durup bu son dersin. Hiç böyle hissettin mi? Sanki her şey boş, her şey yıkılıyor, elinden kayıp gidiyor gibi. Ve ne kadar mücadele etsen de gücün bitiyor gibi geliyor. Dua ediyorsun, bir şey olmuyor. Ağlıyorsun, kimse görmüyor. Bağırıyorsun, gökyüzü suskun kalıyor. Ama gerçekten son mu? Ya belki tam da burada Tanrı hayatında yeni bir başlangıç yapmak istiyor olabilir mi? Kutsal kitapta büyük dönüşümler hep çaresizlikte başladı. İnsanların çıkış yok dediği yerde Tanrı bir yol açtı. Mantık bitti derken Tanrı şimdi başlıyor dedi. Eyüp'ü hatırla. Her şeyini kaybetti. Çocuklarını, sağlığını, mal varlığını, dostlarını, iç huzurunu. Doğduğum gün lanetli olsun bile dedi. Sen de hiç böyle hissettin mi? Sanki varlığın bir hata gibi. Bugün uyanmasaydın daha iyi olurdu gibi. Ama Eyüp orada durmadı. Parçalanmış olsa da, anlamasa da şöyle dedi. Biliyorum, kurtarıcım yaşıyor. Ve Tanrı onun kaybettiklerini iki katıyla geri verdi. Peki, neden izin verdi bunlara? Acı çekmesini mi istedi? Yoksa acıyı, onu daha büyük bir amaca taşımak için bir köprü olarak mı kullandı? Sürecin tam ortasındayken anlamak zordur. Acı umuttan daha yüksek sesle bağırırken amacı görmek kolay değildir. Ama Tanrı senin göremediğini görür. Acının ötesinde ne olduğunu bilir. Belki şu an hastanedeysin, uykunu kaçıran teşhisler aldın. Belki işten çıkarıldın ve gelecek ay faturaları nasıl ödeyeceğini bilmiyorsun. Belki sevdiğin biri gitti ve ne yapacağını bilemiyorsun. Ya da belki kimse farkında değil ama içeriden çöküyorsun. Yavaş yavaş yaşama isteğini kaybediyorsun ve içinden bitti diye haykırıyorsun. Ama gerçekten bitti mi? Yoksa hayatının en büyük yeniden doğuşunun eşiğinde olabilir misin? Kutsal kitapta bir başka örnek daha var. Lazar. Sadece hasta değildi, ölmüştü. Dört gündür mezardaydı, bedeni kokmaya başlamıştı. Herkes için o iş bitmişti. Hatta kız kardeşi Meryem için bile. Rab burada olsaydın ölmezdi dedi. Ama İsa ona cevap verdi. Ben diriliş ve yaşamım. Bu söz hala yankılanıyor. Ve mühürlü mezarın önünde gözleri yaşlı bir şekilde İsa gösterdi.
O yeni bir başlangıç isterse hiçbir şeyin sonu yoktur. Lazar dışarı çık diye haykırdı ve ölü olan dirildi. Bunu anlayabiliyor musun? Ne kadar gömülü olursa olsun hayalin Tanrı için diriltilebilir. Kaç gün önce öldüğü önemli değil. Tanrı konuştuğunda ölü olan bile yeniden hayat bulur. Şimdi senin için de bu mümkün. Eğer İsa dışarı çık derse hiçbir şey seni tutamaz. Ne kadar çaresiz görünürse görünsün durum. Belki evliliğinin kurtulamayacağını söylediler. Belki çocuğun için artık umut olmadığını düşündün. Belki borçlarından asla kurtulamayacağını düşündün. Ya da zihninin çok kırık olduğunu ve huzur bulamayacağını. Ama Tanrı, insanların söyledikleriyle sınırlı değildir. O, raporlardan, istatistiklerden ya da acının büyüklüğünden etkilenmez. O, kimsenin giremediği yerlere girer ve ölümün olduğu yere yaşam getirir. Tıpkı Steve Harvey'nin gerçek hikayesinde olduğu gibi. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin en tanınmış sunucularından biri olan Steve Harvey, üç yıl boyunca arabasında yaşadı. Otoparklarda uyudu, benzin istasyonlarında yıkandı ve bir gece hayatının anlamsız olduğunu düşünerek Tanrı'dan bir işaret istedi. Tanrım, eğer devam etmemi istiyorsan bana yarın bir şey göster dedi ve ertesi gün bir komedi programından teklif aldı. İşte o an her şeyin başlangıcıydı. Bugün o bir milyoner, milyonlara ilham veriyor ve en önemlisi Tanrı'ya şan vermekten asla vazgeçmedi. Bu neyi gösteriyor? Dönüşüm gelir ama sadece kalmaya direnenlere gelir, yürek pes etmek isterken bile vazgeçmeyenlere. Bu yüzden sana bir meydan okuma sunuyorum. Önümüzdeki yedi gün boyunca anlamasan da, isteğin olmasa da şu cümleyi imanla söyle. Rab, her şeyin sonu gibi görünse bile biliyorum ki bu senin başlangıcın ve bununla birlikte ölü ilan ettiğin bir alanı seç ve dua etmeye yeniden başla. Acelemiz yok, hemen yanıt almak zorunda değilsin. Sadece imanla, çünkü Tanrı'nın hareketi senin direncine bir adım uzaklıkta olabilir. Buraya kadar gelip de vazgeçmek için bu kadar ağlamadın. Çölde yürüyüp de yolun ortasında ölecek değilsin. Kimse inanmasa da, her şey ters gidiyor gibi görünse de, Tanrı'nın seninle hala bir planı var ve güzel bir hikayeyi trajediyle bitirmez. Devam et, ağlasan bile devam et, gücün kalmasa da dua et, dizlerin üstünde kalsan da Tanrı'yı yücelt. Çünkü O hala yazıyor. Hiç kendini yetersiz hissettin mi? Sanki ne yaparsan yap asla yeterli olmayacakmış gibi. Hiç kendini başkalarıyla kıyaslayıp, ben onun kadar yetenekli değilim, ben onun kadar zeki değilim, ben oraya asla varamam, dedin mi? Sonra da o sinsi, acı verici düşünce geldi mi? Belki de hiç doğmamalıydım. Belki de ben bir hatayım. Eğer bu düşünce zihninden geçtiyse, derin bir nefes al. Çünkü bugün her şeyi değiştiren gerçeği duyacaksın. Sen bir hata değilsin. Sen Tanrı tarafından planlandın, kasıtlı olarak yaratıldın ve sen daha var olduğunu bile bilmeden önce seçildin. Yeremya birinci bölüm beşinci ayette Tanrı diyor ki, Seni rahimde yaratmadan önce seni tanıdım ve doğmadan önce seni kutsadım. Hiçbir insan seni görmeden önce, doktorlar annenin rahmindeki kalp atışını duymadan önce, Tanrı seni yaşayan bir amaç olarak görüyordu. Ama hayat gelir ve bu gerçeği bizden silmeye çalışır. Reddedilme, kıyaslama, başarısızlıklar ve yaralar kimliğimizi örter. Peki, hatırlıyor musun? İlk kez ne zaman biri seni küçük hissettirdi? Belki de bu, ailenden birinin sana asla bir şey olamayacağını söylediği zamandı ya da okulda emeğinin fark edilmediği an. Belki de sevdiğin birinin sana sırt çevirdiği an ya da şu anda etrafına baktığında kimsenin seni görmediğini hissettiğin an. Ama insanların seni görmezden gelmesiyle Tanrı'nın seni unutması arasında büyük bir fark vardır. Çünkü Tanrı asla unutmaz. Musa, Tanrı onu çağırdığında kendini yetersiz hissediyordu ve korkuyla şöyle dedi: Rabbim, ben güzel konuşamıyorum. Çağrıyı reddetmeye çalıştı çünkü kendi gözünde Tanrı'nın onda gördüğü değeri göremedi. Ama Tanrı onu yine de kullandı. Musa, Tanrı'nın gücüyle İsrail halkını özgürlüğe kavuşturan kişiydi, yetersiz hissetmesine rağmen. Bu bize şunu gösteriyor. Tanrı ehil olanları çağırmaz, çağırdıklarını ehil kılar ve seni seçtiyse başka seslerin önemi yoktur. Bugün insanlar değerlerini takipçi sayısına, beğenilere, maaşa ya da dış görünüme göre ölçüyor. Ama sen gerçekten bu musun? Yoksa evrenin yaratıcısının senin hakkında söylediği şey misin? Onun sözü sonsuz gerçektir ve sana kim olduğunu bildirir. Davut, Samuel'in yeni kralı seçeceği gün babası tarafından bile unutulan en küçük çocuktu. Herkes çağrıldı, o hariç. Ama Tanrı ona baktığında sadece bir çoban çocuğu görmedi, bir kral gördü. Çünkü Tanrı potansiyeli en baştan bilir. Tanrı seni gördüğünde sadece bugünkü halini değil, senin onunla birlikte ne olacağını da görür ve seni ona göre çağırır. Bugün kendini küçük, değersiz ya da reddedilmiş hissediyor olabilirsin. Ama Tanrı seni bir amaçla görüyor. Tanrı'nın gözünde sen değerlisin, seviliyorsun ve seçilmişsin. Bu senin kim olduğunu belirleyen yegane gerçektir. Tyler Perry'i duydun mu? O, Amerika'daki en büyük film stüdyolarından birinin sahibi olmadan önce evsiz, istismar görmüş bir gençti. Arabasında uyurken tiyatro oyunları yazıyordu. Yıllarca kimse gelip oyunlarını izlemedi ama o durmadı. Çünkü alkış olmasa bile içinde bir amaç hissediyordu. Ve bugün binlerce insan onun kurduğu şeyle etkileniyor. Çünkü o, insanların söylediklerine değil, Tanrı'nın içine yerleştirdiği gerçeğe inandı. İşte farkı yaratan buydu. Şimdi dürüstçe cevap ver. Kaç kere sırf yeterli olmadığını düşündüğün için denemekten vazgeçtin? Kaç fırsatı başarısızlık korkusuyla geri çevirdin? Kaç hayali biri seni küçümsedi diye gömdün? Belki de bugün o döngüyü kırmanın zamanıdır. Küçük başla, bir adım at, yeniden dua et, yeniden çalışmaya başla. Aynaya bak ve cesaretle söyle. Ben Tanrı'nın çocuğuyum. O beni yarattıysa bu bir hata değil, bir plandır. Ve bu kısır döngüden çıkmak için bir meydan okumaya ihtiyacın varsa, işte burada Beş gün boyunca her sabah aynaya bak ve de ki, Tanrı tarafından seviliyorum. O beni seçti. Kendimi layık hissetmesem de bir amacım var. Ve değersizlik düşünceleri seni durdurmak istediğinde, onları kutsal kitaptan gelen gerçeklerle değiştir. Ayetleri kağıtlara yaz, evine yapıştır. Zihninin Tanrı'nın sesini, dünyanın yalanlarından daha çok duymasını sağla. Senin gibi biri yok, varlığın bir mucize. Sen, başkalarının kaldıramayacağı acılardan geçip ayakta kaldın. Boğulmana neden olabilecek fırtınalardan geçtin. Ama işte buradasın, hala ayaktasın. Belki yorgunsun ama yine de ayaktasın. Bu da gösteriyor ki Tanrı seninle işini henüz bitirmedi. Unutulmadın, bir kenara atılmadın ve en önemlisi asla bir hata olmadın. Tanrı'nın gözünde bir yanlışlık değil, tam tersine bir amaçsın. Beklemek. Bu kelimeyi duymak bile birçok insanın boğazına bir düğüm getirir. Çünkü beklemek çoğu zaman sessiz, yorucu ve yalnız bir süreçtir. Dahası, beklemek insanı kendi sınırlarıyla yüzleştirir. Hiç gelmeyecekmiş gibi duran bir şeyi bekledin mi hiç? Bir yanıt, bir iyileşme, bir fırsat. Belki de çok yaklaştığını düşündüğün bir değişim ya da aşk. Ama ne zaman uzansan, o hep biraz daha uzaklaşan bir şey gibi geldi sana. Beklemek acıtır. Öyle ki bazen içindeki ses sana şöyle der. Tanrı beni unuttu mu? Beni cezalandırıyor mu? Dualarım tavana mı çarpıp geri döndü? Bu sorular kalbin zaten fazlasıyla kırılmışken gelir. Her şeyi denediğinde, tüm gözyaşlarını döktüğünde ve gökyüzü suskun kaldığında ortaya çıkarlar. Ama sana her şeyi değiştiren bir gerçeği söyleyeyim. Tanrı'nın sessizliği asla yokluk değildir. O sessizlik aslında ilahi bir planın parçasıdır. Kabul etmesi zor biliyorum çünkü biz hemen şimdi olsun isteriz. Hemen bir mucize, hızlı bir yanıt, düz bir yol bekleriz. Ama Tanrı bizim gibi çalışmaz. O acele etmez. O, kendi kusursuz zamanlamasına göre hareket eder. Bizim saatimize değil, onunkine göre. İbrahim, Tanrı'nın bir çocuk vaat ettiğini görmesi için yirmi beş yıl bekledi. Yusuf, Tanrı'dan rüyalar aldı ama on üç yıl ihanete uğradı, köle oldu, haksız yere hapsedildi. Her şey ters gidiyor gibiydi. Ama boşa harcanmış gibi görünen zaman, Tanrı'nın bir ulusu kurtaracak kişiyi şekillendirdiği zamandı. Tanrı seni geciktirerek cezalandırmıyor, seni hazırlıyor. Çünkü onun sana vereceği şey, sıradan bir şekilde alınamayacak kadar büyük. Tanrı hayatında inşa ettiği şey için olgunluk, dayanıklılık ve vizyon ister. Ve bu değerler ancak bekleyerek gelişir. Geçmişte istediğin ama şimdi dönüp baktığında hazır olmadığını fark ettiğin bir şey oldu mu hiç? O zaman alsaydın, belki de kaybolurdun. Gözyaşı döktüğün o ilişki, belki de aslında Tanrı'nın seni korumasıydı.
Kapanan o kapı seni yıllarca sürecek bir acıdan kurtardı belki. Ama bunları sadece geriye dönüp baktığında anlarsın. Bekleyişin ortasında sadece karanlığı görürsün. Bu yüzden iman bu kadar önemlidir. Çünkü iman, her şey yolunda giderken değil, her şey ters gittiğinde güvenmeye devam etmektir. İman, içinden gelmese bile yataktan kalkmaktır. İman, kalbin kanarken yürümeye devam etmektir. İman, hiçbir şey anlamadığında bile teşekkür ederim Tanrım diyebilmektir. Bu duyguyu derinden yaşayan biri vardı, Nelson Mandela. yirmi yedi yıl boyunca hapiste kaldı, ailesinden uzakta, aşağılanarak, haksız yere. Her şeyden vazgeçebilirdi. Ama o bekledi, bir amaçla bekledi, bir vizyonla bekledi ve çıktığında bir ulusu yönetmeye hazırdı. Şimdi dürüstçe cevap ver. Beklerken ne yapıyorsun? Şikayet mi ediyorsun? Yoksa hazırlanıyor musun? Umutsuzluğa mı kapılıyorsun? Yoksa güç mü topluyorsun? Çünkü unutma, bekleme süresi boş bir zaman olmak zorunda değil. İçsel inşa zamanı olabilir. Şifa zamanı olabilir. Ruhsal büyüme zamanı olabilir. İsa, Tanrı'nın oğlu, sadece üç yıl sürecek hizmetine başlamadan önce otuz yıl boyunca marangozun oğlu olarak sade bir yaşam sürdü. Bu uzun bekleyiş boşuna değildi. Her günü Tanrı'nın onu hazırladığı kutsal bir süreçti, görünmeyen ama derin bir eğitimdi. Ve hizmete başladığında zorluklara karşı hazırdı çünkü Tanrı onu sessizlikte donatmıştı. Peki ya sen? Şu anki bekleyişin aslında Tanrı'nın seni eğittiği bir ruhsal sınıf olabilir mi? Belki de bu süreç, koşullardan çok Tanrı'ya güvenmeyi öğrenmen için bir fırsattır. Tanrı seni henüz ortaya çıkmamış ama hayatını tamamen değiştirecek bir görev için güçlendiriyor olabilir. Yorgun olsan da, gözyaşların dinmese de bil ki Tanrı seni görüyor ve her gözyaşını kendi elleriyle topluyor. Söyleyemediğin iç çekişleri bile duyuyor, seni görmezden gelmiyor, tam aksine seni derinden önemsiyor. Bu yüzden sana küçük ama etkili bir önerim var. Önümüzdeki on gün boyunca şikayet etmeden önce derin bir nefes al ve de ki, Tanrım, anlamıyorum ama güveniyorum. Ve her günün sonunda o gün fark ettiğin üç küçük nimeti yaz. Bir tebessüm, içten bir mesaj ya da fırtınanın ortasında bir huzur anı. Çünkü bazen mucize zaten oluyordur ama acı gözümüzün görmesini engeller. Unutma, beklemek boşuna değildir. Tanrı'nın planında her şeyin bir zamanı ve amacı vardır. Ve o zaman geldiğinde geçmişe dönüp bakacak ve fark edeceksin. Her sessizlik anı aslında Tanrı'nın sahne arkasında çalıştığı anlardı. O yüzden bekleme sürecinde vazgeçme. Çünkü Tanrı sessizliğini bozduğunda döktüğün her gözyaşı buna değecek. Hiç düşündün mü neden bu acıyı yaşıyorsun? Neden bu acı bu kadar derin, sanki seni özel olarak kırmak için tasarlanmış gibi?
Etrafına bakıyorsun, herkes yaşıyor gibi ama sen her adımda bir ağırlık taşıyor gibisin. Gülümsemeye çalışıyorsun ama içinde bastırılmış bir çığlık var. İlerlemeye çalışıyorsun ama her adım seni yoruyor. Ve belki de içten içe şöyle diyorsun: Tanrı beni seviyorsa neden bu acıya izin veriyor? Bu soru inancın en zor ama aynı zamanda en derin sorularından biridir. Çünkü Tanrı'nın elinde hiçbir acı boşa gitmez. Yüzünden akan hiçbir gözyaşı amaçsız değildir. Hiçbir yara tesadüfen var olmamıştır. Her biri Tanrı'nın elinde anlam kazanır. Fark ettin mi? En güçlü insanlar genelde en büyük acılardan geçmiştir. Çünkü imanla karşılanan acı insanı dönüştürür. Acı bizi derinleştirir, olgunlaştırır, kalbimizi yumuşatır ve gözlerimize bambaşka bir bakış kazandırır. Kutsal kitap bu tür hikayelerle doludur. Acının amaca, yaranın tanıklığa dönüştüğü kutsal anlatılarla. Yusuf'u hatırla, kardeşleri tarafından ihanete uğradı, kuyuya atıldı, köle olarak satıldı ve haksız yere hapse atıldı. Ama sonunda onlara şöyle dedi: Siz bana kötülük planladınız ama Tanrı bunu birçok hayatı kurtarmak için iyiliğe çevirdi. Böyle bir söz söylemek için ne kadar iyileşmiş ve olgun bir yürek gerekir. Acıyı misyona dönüştüren bir yürek. Ya da Nick Vujicic'i düşün. Kolları ve bacakları olmadan büyüdü. Alay edildi. Depresyona girdi. Yaşamak istemedi. Ama bir gün anladı ki onun acısı, Tanrı'nın yüceliğini göstereceği sahneydi ve artık hayatı bir tanıklık oldu. Bugün o dünyayı dolaşıyor, yüreğiyle insanlara sarılıyor ve inançla söylüyor, eğer Tanrı benim sınırlarımı birine dokunmak için kullanabiliyorsa ben tamamlanmışım demektir. Bunu görebiliyor musun? O, acıya rağmen bir mucize değil, acının içinden geçen bir mucizedir. Belki de şu anda sürecin tam ortasındasın. Hala cevapsızsın, kalbin açık ve kanıyor, kaosun ortasında bir anlam arıyorsun. Sana her şeyin bir gecede düzeleceğini vaat etmeyeceğim. Ama tüm kalbimle şunu söyleyebilirim. Tanrı şu anda seninle birlikte. Sessizlikte, karanlık odada, hastanede, işsizlikte, yasın içinde, yalnızlıkta, Tanrı orada senin yanındadır. Ve O, bu acıyı kullanarak içinde başka türlü şekillenemeyecek bir şey inşa ediyor. Beni en çok duygulandıran şey nedir biliyor musun? Tanrı'nın oğlu İsa'nın da acı çekmiş olmasıdır. O ihanete uğradı, reddedildi, terk edildi, yaralandı ve tüm bunlar sonsuz bir amaca hizmet etti. Onun acısı bizim kurtuluşumuzu getirdi. Eğer o bile acı çektiyse bizim acılarımız neden kurtarıcı olamasın? İkinci Korintliler birinci bölüm dördüncü ayette güçlü bir söz vardır. Tanrı tüm sıkıntılarımızda bize teselli verir. Ki öyle ki Tanrı'dan aldığımız bu teselliyle biz de başkalarına onların sıkıntılarında teselli verebilelim. Yani bugün seni ağlatan şey, yarın bir başkasını sarılman için bir fırsat olacak. Çünkü sen de aynı acıyı yaşadın. Senin hikayen başkalarının yaralarını iyileştirecek. Ama bunun için bu vadiden geçmen gerekiyor. Bu acıyı sen seçmemiş olabilirsin ama onunla ne yapacağını sen seçebilirsin.
İşte her şeyi değiştirebilecek bir öneri. Önümüzdeki yedi gün boyunca her gün on dakika yazmak için zaman ayır. Ne hissediyorsan kağıda dök. Öfkeni, karışıklığını, kırgınlığını Tanrı'dan saklama. Acını kelimelere çevir. Sonra bu süreçte kendinle ilgili fark ettiğin ya da öğrendiğin tek bir şeyi yaz. Bu egzersiz Tanrı'nın seni nasıl değiştirdiğini gösterecek. Belki de diyorsun ki, ben sadece sıradan biriyim, benim hikayem önemli değil. Ama hiç düşündün mü? Şu anda seninle aynı acıyı yaşayan kaç kişi olabilir? Ve onlardan kaçı senin iyileşmenle umut bulabilir? Senin acın bir köprü olabilir. Kırık kalpleri Tanrı'nın sevgisine bağlayan bir yol. Derin bir nefes al. Kırılmayacaksın, şekillendiriliyorsun, unutulmadın, güçlendiriliyorsun. Ve bu fırtına geçtikten sonra, ki geçecek, artık aynı kişi olmayacaksın. Daha güçlü olacaksın, daha bilge, daha şefkatli ve en önemlisi İsa'ya daha çok benzeyeceksin. Acı son sözü söylemez, son sözü Tanrı söyler ve o hala senin hikayeni yazıyor, gözyaşlarıyla evet ama bir amaçla. İzlerle evet ama yücelikle. Bu yüzden vazgeçme, senin acın bir gün bir başkasının şifası olacak.